Sevgili günlük biraderim. Bayağı uzun süredir yazmıyorum. Farkındayım. Kusuruma bakma. En son bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştim sana. Zaten de değil. Her şey çok değişti. Herkes. Ben bile. Her şeyi paylaşabileceğim sadece bir kişi var hayatımda. Aslı. Ama ama onunla da konuşamıyorum artık. Günlerdir kavga ediyorum kendimle. Uyuyamıyorum. Durmadan düşünüyorum. Ama olmuyor işte. Kaçamıyorum kendimden. Hissettiklerimden kaçamıyorum. Günlük biraderim. Ben aşık oldum. En yakın arkadaşıma aşık oldum. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama bu bir hastalık. En azından ben öyle olmasını istiyorum. Bir sabah uyanacağım ve geçmiş olacak. Sonra da hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim. Sanki, sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Kimse yok mu? Nerede bu ya? Günlükmüş.
Kaçamıyorum kendimden. Hissettiklerimden kaçamıyorum. Aşık oldum. En yakın arkadaşıma aşık oldum. Nasıl oldu bilmiyorum gerçekten. Biliyordum ben işte ya, biliyordum. Heh.
Nihayet aklınıza gelebildik beyefendi.
Babamlarla beraberdim kızım, o yüzden arayamadım.
Tamam peki.
Ee, ne diyeceğim, bir bana gelebilir misin?
Sana mı? Şimdi mi?
Hı hı.
Olmaz. Yani ders çalışıyorum. Sonra gelsem olmaz mı?
Olmaz. Mutlaka görmen gereken bir şey var.
Ne? Ne göstereceksin?
Gelince görürsün işte.
İyi peki tamam.
Yok abi yok.
Efe? Ee, nerede bu?
Sevgili günlük biraderim. Bayağı uzun süredir yazmıyorum. Farkındayım. Kusuruma bakma. En son bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştim sana. Zaten de değil. Her şey çok değişti. Herkes. Ben bile. Her şeyi paylaşabileceğim sadece bir kişi var hayatımda. Aslı.
Ama ama onunla da konuşamıyorum artık. Günlerdir kavga ediyorum kendimle. Uyuyamıyorum. Durmadan düşünüyorum. Ama olmuyor işte. Kaçamıyorum kendimden. Hissettiklerimden kaçamıyorum. Günlük biraderim. Ben aşık oldum. En yakın arkadaşıma aşık oldum. Nasıl oldu? Bilmiyorum.